Merve'de gördük diyoruz ve Allah aşkına Tuğba'cığım yeter artık.
Ne oldu?
Biz burada 7 gün 24 saat çalışırken sevgili Murat Özarı o pazar günkü boşlukta nereye gitmiş?
Nereye gitmişim ben?
Bir dördümüzün ortasına verir misin şu resmi ya?
Ya Murat.
Ya inanamıyorum sana Murat abi ya.
Bu ne ya?
Ya sana inanamıyorum Murat abi.
Ya ne numaracısı bu ne ya?
Ya Murat abi bakın böyle bir şey olamaz.
Biz de Twitter'dan öğrendik değil mi?
Ya evet, bir
X'ten öğrendik.
Bu ne abi?
bedevi gibi çöllere atmış kendini. Murat abi tam ekran verebilir miyiz? Seni yakalamışlar abi, yakalamışlar. Murat abi seni yakalamışlar.
Ya ben böyle bir şey görmedim bunu. Ya
Seni yakalamışlar abi, çöllerde yakalamışlar seni. Murat abi hangi ara gittin?
bu bir şey diyeceğim sana ya. Bu benim gözüm iyi görmüyor ya.
O sen misin ya?
Bu benim suratım mı?
Murat abi sensin abi, bu sensin.
Ben miyim?
Ha, yoksa benzeyen birini mi koymuşlar? Ben de tam
Murat abicim
Şuraya
uzağa göremiyorum.
sensin ya.
Sercan
LED
Bünye mi versek ya?
kim?
ekrana ver abi, ver LED ekrana ya.
Yönetmen kim?
Tuğba.
Tuğba'cığım şuraya verir misin canım kardeşim? Ya benim evet.
Murat abi.
Sen misin? Sen misin abi?
<laughs> Ya ben böyle bir şey görmedim. Kim yapmış bunu ya?
<laughs>
Sesi de takılı galiba Murat abi.
Bu sosyal medyadan buldunuz bunu.
Ya Murat abi şimdi şöyle, ben Survivor... Bu arada Murat abinin lakabını biliyorsunuz, Anton.
Ya ben böyle bir şey görmedim. Vallahi görmedim.
Anton'dur Murat abinin lakabı. Tabii nereden geliyor Anton lakabı? Anthony Quinn'den geliyor.
Evet, evet.
Ve ben şu görüntüyü gördüğüm zaman hemen aklıma ne geldi biliyor musun Murat abi? Anthony Quinn'in Çağrı filmi geldi abi.
Evet.
Şimdi sevgili Mustafa'cığım senden rica edeceğim.
<laughs> Ya bunu kim yapmış belli mi ya?
Anthony Quinn'in Çağrı filminden Murat abiyle şöyle yan yana koyabileceğimiz bir resmini bulursan çok sevinirim. Murat abi biliyorsunuz Anthony Quinn'e benzetiyorlar ve o da Çağrı filminde Hazreti Hamza'yı canlandırmıştı. Yani gerçekten Murat abi hani sen de o filmde oynarmışsın yani. Gerçekten oynarmışsın.
Furkan dedi bunu kim yapmış ya?
İşte bunu sosyal medyada karşıma çıktı abi.
Ha yani böyle yapan belli değil mi? Altına falan yazılmıyor mu böyle şu yaptı bu yaptı?
Abi valla ya kim ben sana söyleyeyim bak.
Onu bir arayayım ben ya.
Belki de gittin abi.
Nereden aklına gelmiş?
Belki de gittin abi.
Hayır.
Deniz diye bir
Şeyde bu şeyde mi Twitter'da mı?
X hesabında. X hesabında sana şey demiş.
Ya böyle bir şey olmaz.
Develere fısıldayan adam.
<laughs> Ya var ya ben bunu Instagram'a koyayım.
Koy. Koy, güzel bir çalışma.
Koy bence de.
Bu bence şey bu arada.
Vallahi Instagram'a koyacağım.
Tabii şimdi öyle bir şey oldu ki.
Yapay zekayla mı yapmış?
Tamam Anthony Quinn'in resmini geldiğinde verebiliriz tekrar ikisini yani. Şimdi alalım. Murat abi şimdi şöyle bir şey var. Teknoloji inanılmaz gelişti diyoruz ya hani hep böyle söylüyoruz ama hani lafı güzaf değil. Öyle bir noktaya geldi ki şu anda sizin Bir videonuz çıkabilir. Siz konuşuyormuşsunuz gibi, açıklama yapıyormuşsunuz gibi, sanki mesela Survivor'la ilgili bir yorum yapmışsınız gibi ve o siz olmayabilirsiniz.
He. Allah Allah.
Gerçekten ve bunun örnekleri şu anda sosyal medyada. Bakın bu arkadaşımız dijital bir çalışma yapmış herhalde. Dijital bu resim yani ben anladığım kadarıyla.
Evet, bence yapay zeka.
Evet, yapay zeka.
Aklına nereden gelmiş böyle bir resme benim suratımı koymak? Hani başka bir şey de bulabilirdi. Bunu bulmuş.
Murat abi şöyle senin suratını da dijital çalışmış bence. Yani dijitalde yapmış bunu. Tebrik ediyorum, hani orijinal duruyor çok. Öyle bir noktaya geldik. Yani siz hiç ummadığınız yerde hatta bunun bazı konuşmalarını işte devlet başkanlarının bazı konuşmalarının böyle taklitlerini falan yapıyorlar. İlginç yere doğru gidiyor. Buyurun.
Bir şey yok. Çiçek de aldım elime.
Tam bir şey söyle, bir şey size hazırlığınız var, ben onu hissettim ya. Buyurun.
Ne olabilir sence?
Bilemedim acaba ne hazırlığınız var? Söyleyin.
<laughs> Balonu atma bana sakın.
Evet, tamam atmayacağım.
Evet efendim. Bugün birinin doğum günü. Kimin doğum günü?
Biliyoruz.
Kimin?
Ben mi söyleyeyim?
Sen söyle.
<laughs> Sevgili Demet Akalın.
Evet.
Aa!
Sevgili Demet Akalın'ın bugün doğum günü. Sevgili Demet, doğum gününü kutluyorum. Nice mutlu, başarılı, güzel yılların olsun inşallah. İnşallah TV8'de bol programlar diliyorum sana. Hepimiz TV8'in birer ferdiyiz. TV8'in başarılı olması için çalışıyoruz. Senin de doğum gününü özellikle kutluyorum ve sana buradan...
Güller atıyorsun sen şu anda.
Evet.
Evet, Demet Akalın'a Murat Özarı'dan güller geliyor.
Evet Demetciğim.
Murat abi çok karanlığa düştün. Geri gel, gel. Çok, evet.
Şuraya, şuna.
Evet, hangisini istiyorsan at.
Şuna.
Ben sana arka fon yapayım hemen.
Evet. Demetciğime.
Evet Murat abi. Şu anda Murat Özarı Demet Akalın'a güller atıyor.
Demet Akalın'a bu gülleri yolluyor.
Arkada balonlar, prodüksiyon var biliyorsunuz.
Çok iyi oldu balonlar değil mi?
Evet Murat abicim teşekkür ediyoruz.
Evet. Demet Akalın'ın doğum gününü hep birlikte kutluyoruz.
Evet sevgili... Evet, bravo. Nice mutlu seneler. Sağlıkla, sıhhatle, afiyetle diyoruz efendim. Demet Akalın doğum gününü bir kez daha Survivor Ekstra masası olarak kutluyoruz. Şimdi oyun esnasında tartışmalı bir... Murat abiyle ikili vereceklermiş. Görüntü gelmiş Anthony Quinn.
Ne oldu yine?
Murat abicim.
Ha.
Evet işte Anthony Quinn gerçekten de Murat Özarı'ya benziyor.
Dur şöyle bakayım. Şu tarafa. Ne tarafa?
Murat aynen onun gibi
Doğru doğru.
Sakal bıraksan aynısın abi.
durman lazım. Hazreti Hamza rolünü canlandırmıştı. Anthony Quinn Çağrı filminde, bu arada muhteşem bir filmdir arkadaşlar. İzlemeyenlere izlemelerini şiddetle tavsiye ediyoruz. Peki Murat abinin o çöldeki görüntüsüyle Anthony Quinn'i yanlarına koyabilir miyiz?
Çöldeki mi?
Onu yapabiliyor muyuz?
Yapar. Yönetmenimiz her şey yapar.
Murat abicim işte
Hah. <laughs>
Bu tam oldu.
Ya Allah razı olsun.
Bu 10 numara.
İşte iki Anthony bir arada şu anda ve ikisi de çöllerde geziyorlar diyorum.
He.
Murat abicim sen de Çağrı filminde oynar mısın be? Vallahi oynar mısın yani?
Yani hakikaten benziyormuşum. Yalnız abi şimdi bak bu çok mühim. Bu kardeşimizi benim bir bulmam lazım. Çok hoşuma gitti şu hareketi yapan kardeşimiz bir böyle oraya sana kardeşim bunu yapan kardeşim Furkan'a yaz, sana bir mesaj yollayayım teşekkür.
Bunu yapan kişi mi?
Yani çok hoşuma gitti ya bu olay. Ben bunu Instagram'a da koyacağım. Onun için seni bir bilelim yani nedir, nasıl yaptın bunu, nasıl düşün?
Deniz gördüm. Tabii Deniz erkek ismi de olabilir, kadın ismi de olabilir.
Ha işte o belli değil.
O yüzden bir şey söyleyemiyorum. Survivor Ekstra X hesabında yazsın diyoruz. Ve efendim şimdi sevgili Furkan Kızılay'ın Mustafa Kazan'a bir itirazı vardı oyun esnasında.
İtiraz mı?
Aynen öyle. O itirazı bir hatırlayalım bakalım neler olmuş. Buyurun Murat abicim.
Ya Furkan kardeşim sen ne yapmak istiyorsun ya? İnanılır gibi değil yani.
Abi ben de bana diyorsun zannettim. <laughs>
<laughs> Yani hakikaten inanılır gibi değil. Yani bu nedir abi ya? Oradaki yöneticiye, oranın en yetkilisine böyle ne biçim hareketler bunlar ya? Ne diyorsunuz siz kardeşim? Bunlar
Oyunu kazandıktan sonra bir hareket yapıyor.
yani vallahi ben şu anda yani Mustafa Kazan'ın yerinde olsam ona ceza verdirtirim. Çünkü Mustafa Kazan oranın en yetkili adamı kardeşim. Sen adama resmen böyle bir tuhaf tuhaf konuşmalar yapıyorsun. Hareketler, hareketler, bir şeyler filan falan. Ne oluyor Furkan kardeş? Bunlar kendilerini çok böyle Kaf Dağları'nda falan görmeye başlamışlar. İnanılır gibi değil. Yani bu nedir ya? Geçen de yine birileri bir şeyler dedi filan. Her önüne gelen posta koyuyor kardeşim şeye, oradakilere. Böyle bir şey olmaz. Eğer bu adama, şimdi şunu yaptığını, Furkan'ın bu yaptığını eğer ceza vermezsen 2 gün sonra başkası da aynısını yapar. Kol kangren olunca keseceksiniz kardeşim. Cezayı vereceksin. Cezayı pat yapıştırın. Şimdi mesela oradakiler Furkan'ın görünce böyle Mustafa Kazan'a dönüp bir şey yaptığını görünce nasılsa 2 gün sonra ben de yaparım diyecek o zaman. Hadi hepiniz dönün Mustafa Kazan'a böyle yapın. Olmaz. Verin cezayı, anlasınlar Hanya'yı Konya'yı. Öyle şey yok. Furkan'a ceza vereceksiniz. Vermezseniz yarın öbür gün başkası yapar. O zaman da o diyecek ki yapan kişi. Sen Furkan'a niye vermedin o zaman şimdi bana veriyorsun? Bunu engelleyeceksiniz. Böyledir abi Alman disiplini. Ben çok seviyorum Alman disiplini. Hemen cezayı ver. Bir daha da kimse sana orada bunu söyleyemesin. Mustafa kardeşim vereceksiniz cezayı. Sen oranın en yetkilisisin ya. Bayağı posta koyuyor Mustafa'ya. Ben buradan sinirlendim mesela. Nedir bu ya? Böyle şey yok. Onun için vereceksin cezayı ki bir daha kimse bunu yapamasın. Şimdi mesela oradakiler görüyor. Furkan yaptı hadi yarın ben de yapayım. Öyle şey yok. Verin cezayı anlasınlar Hanya'yı Konya'yı. Siz ne oldu abi? Kaf Dağı'nda mısınız? Nedir bu yani? Siz o herkes ona dön buna dön bir şey de. Orada yetkililer var kardeşim, olmaz.
Kısaca İhsan Bey.
Ben katılıyorum Murat abinin söylemlerine. <clears throat> Ceza verilebilecek kadar tuhaf bir olay. Sonuçta Mustafa Kazan yıllardır Survivor'ı çeken, yöneten kişidir. Çok da değerlidir. Buradan selamlar olsun. Mustafa Kazan bütün görüntülerden sorumlu kişi aynı zamanda. Yani hangi kamerada hangi görüntü var biliyor. Ve onu bilerek şunu söylüyor. Furkan, faul yaptın. Ne faul ya filan. Gel izle diyor bir de adam ya. Diyor ki gel izle. Yani orada 50 tane kamerayla gözüküyor. Yani adamın işte şeyini tutuyorsun.
Halbuki izle demesine bile gerek yok. Kararı vermiş ya.
Gerek yok ya, bitti ya demesi lazım. O kadar bir aile ortamı ki anlatmak için söylüyorum. İşte Mustafa Kazan, Furkan aslında yani bak Mustafa abi hayır ya filan falan diyebilecek kadar da samimiler. O da ayrı bir konu da. Yine de bir müsabaka var ve hakemlik yapıyor aynı zamanda da. Dolayısıyla adam görüntüde görüyor, faul yapmış. İtiraz ediyorlar. Murat abinin dediği şey doğru. Zaten bunun üstüne Seda da başlıyor en son oyunda itiraz etmeye. Önce o geçti filan, bütün herkes yok. Önce Nagihan geçmedi, önce Seda geçti. O hamle yaptı. Hamle yapması değil ki konu. Çizgiyi geçmesi. Aynısını bir benzerini ondan sonra finalde de yaşıyoruz. Ben de böyle bu kadar ağır itirazlarda bir yaptırım olabileceğini düşünüyorum aslında.
Efendim bir de oyun esnasında Aleyna'nın oyuna çıkıp çıkmamak arasında kaldığı bir durum oldu. Kısaca onu bir hatırlayalım. Buyurun Hanzade Hanım.
Vallahi az önce Seda'yı düello endişesiyle alakalı suçlayan arkadaşlarınla, yani Seda'yı eleştirmiştim korktuğunu kabul etmediği için, ama bu görüntü bambaşka. Hak aramak ve korkmak arasında çok büyük fark var. Ben açıkçası Aleyna'nın yaptığı hareketin kendi tanımlamalarıyla beraber Sercan'ın daha önceki kadın dokunulmazlıklarında oyundan kaçmasından hiç fark olduğunu düşünmüyorum. O da açıkça söyleyerek benim düellom var, kendimi dinlendirmem lazım, yormak istemedim demişti. Ve Aleyna Sercan'ı çok eleştirmişti. Aleyna'nın yaptığı bu hareket %100'üyle Sercan'ınkinin aynısı. Hani kas spazmı varmış. Şöyle tanımlar vardır. İşte mesela kulunç, kas spazmı, yumuşak doku zedelenmesi, ne bileyim tansiyon düşüklüğü, et kesiği denir hatta bazen böyle kaslarla alakalı spor yaptıktan sonra halk arasında. Bunlar yarışmacıların bence tamamında var.
Damar damar ısır.
Yani herkes bence şu an orada bu saydıklarımdan hiçbirini barındırmayan bir yarışmacı dahi yoktur. Şimdi sen orada kas spazmı varmış dediğin zaman şu yani bir ağrın varmış ya da yumuşak, yumuşak doku zedelenmesi diye geçen mesela çizik olur. Hani yumuşak doku zedelenmesi varmış diye gelirsen bir bakarlar böyle. Sonra anlarlar ki şöyle sürtmüşsün elini gibi. Hiç geçmedi Aleyna'cığım. Bence arkadaşlarına yapabileceğinin farkındaydı zaten. Ve Seda ve Damla'nın, yani Damla da o zaman ben de oynamayayım diyor. Çok haklılardı. Damla'nın da düellosu var. O da oynamasın o zaman.
Yani yavaş yavaş yarışmacılar biz bireysele geçmeliyiz mesajını hepimize veriyorlar. Çünkü bu oyundan kaçmalar başladı. Bireysele gelince iş hiç böyle bir durum olmayacak. Oraya doğru da gidiyoruz. Bence çok uzun bir zaman kalmadı. Bahaneler de böylece bitmiş olur. Her koyun kendi bacağından asılır. Ben bir izleyici olarak sona yaklaştığımızın farkındayım yani. Yoksa Yani birilerinin eline bakmak bu saatten sonra doğru değil. Yani iş hoş noktaya gitmiyor. Şimdi mesela Damla potaya çıkacak, Yasin oynadı mı oynamadı mı? Ogeday oynadı mı oynamadı mı? Şimdi Yasin potaya çıkacak, Damla bilerek mi verdi? Bu devamlı bunun kaosu yaşanıyor içeride.
Ya da mesela Aleyna'sın, potadasın. Kazanıp Seda'yı mı yanına almak istersin yoksa kaybedip Merve'yi mi gibi.
Gibi.
Yani şimdi burada bence de hani haksızdır diyemem mesela Seda'yı istemeyerek, bir yandan da o tarafı var.
Yani çünkü sonuçta bütün yarışmacılar kendi kaderini çiziyor. Son viraj dönülüyor Survivor 2024 All Star'da Murat abicim. Neler söyleyeceksiniz? Söyleyin.
Seni çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Allah aşkına. Bir daha söyle. <laughs> Ben de seni. Efendim Survivor Ekstra kısa bir reklam arasına gidiyor. Reklamlardan sonra buradayız.